Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün tırnak pidesi tarifi vereceğim. Burada böyle 200 mililik bardakla 6 su bardağı unum var. Bu yedincisi yedek. 6 su bardağı unum var. Bir tane kuru mayam var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Unumu eledim. Tuzumu da unun üzerine koyuyorum. Burada 200 mililik bir bardağım var. 3 su bardağı ılık su koyuyorum. 3 su bardağı ılık su koydum. Şimdi karma işlemi yapacağım. Kaşıkla hemen mayamı azıcık karıştırdım. Hiç karıştırmaya gerek bile yok. Bu çabuk mayalanan bir maya. Şimdi karma işlemi yapıyorum. Böyle hafif hafif unu çekerekten böyle hem karıştırıyorum hem hafif hafif un aldırıyorum. Böyle karma işlemi yapıyorum. Burada leğenin içinde 6 su bardağı unum vardı. Unum bitti. 2 dakika boyunca böyle hamuru özleştirdim. Böyle elimle çekerek böyle 2 dakika boyunca böyle yoğurma işlemi yaptım. Çünkü ben tezgahın üstüne çıkarıp başka işlem yapmıyorum. Böyle leğenin içinde 2 dakika boyunca onu özleştirdim. Şimdi toparlayacağım. Bu 7. su bardağından biraz un alıyorum. Hemen hamuru toparlayacak kadar. Hamur özleşti zaten. Şimdi hamurumu toparlıyorum. 7. bardaktan yarım su bardağı kadar un aldım. Hamurum yumuşak ama fazla sertleştirmeyeceğim. Yeterli. 6,5 su bardağı un gitti. Şimdi bunu bırakıyorum. Üstüne bir streç çekeceğim. Yarım saat mayalanma yapacak. Yarım saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurumuz yarım saat mayalandı. Şimdi açıyorum. Buraya bir yağlı kağıt koydum. Üzerine böyle bolca un koyuyorum. Yaptığım topalakları koyacağım üzerine. Yapışmasın diye ununu biraz bolca tutuyorum. Şimdi tezgahın üstüne de çok az un alıyorum. Hamurumu boşaltıyorum. Hamurumuzu boşalttım.
Şimdi hamuru şöyle fazla büyük yapmayacağım ben. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çıkardım ben. Altıya böldüm. Şimdi bunları böyle topalak yapacağım. İsterseniz böyle tezgahta yapın. Ben elimde yapıyorum. Şimdi bunları böyle buraya diziyorum. Topalaklarımızı yaptık. Üzerine böyle biraz un sepeliyorum. Yapışmasın beze diye. Üzerine şimdi bir bez örteceğim. 15 dakika yeniden bir mayalandırma daha yapacağım. 15 dakika daha mayalanacak böyle. Sonra yine görüşürüz. Buraya bir çanak aldım, bir çatal aldım. Burada yarıdan fazla ayranım vardı. Bardak dolmadığı için biraz da yoğurt saldım içine. Buraya alıyorum. Bir tane de tam yumurtayı içine kırıyorum. Çatalla biraz çırpıyorum. Tırnak pidelerin üzerine süreceğiz bunu, sos. Tırnak pidelerin sosu oluyor. Benim akşamdan kalan ayranım vardı da onu değerlendirdim. Siz mesela bir kaşık yoğurt, bir yumurta çırpın. Hemen bir kaşık, iki kaşık da su koyun içine, sıvısın. Hazır. Şimdi buraya masanın üzerine biraz un koyuyorum. Bir tanesini alıyorum. Zaten hemen kolaycacık açılıyor. Buraya fırın tepsimin içine bir tane yağlı kağıt koydum. Bunu fırın tepsimin içine alıyorum. Şimdi bu sostan bunun üzerine böyle her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Kuru yeri kalmasın, her tarafına böyle. Sürdükten sonra şu dört tane parmak uçlarına böyle şekil veriyorum. Sonra tepsiyi böyle çeviriyorum. Bir kere de böyle yapıyorum. Tepside yaptım ki hamur esnek olduğu için izleri kaybolmasın diye.
Şimdi tepsiyi kenara aldım. Bir tane daha açacağım. İkişer ikişer pişirme işlemi yapacağım. Şimdi bu iki tanesini pişmeye götürüyorum. Fırınımı 250 derece fanlı 19 dakika ısıttım. Piştikten sonra görüşürüz. Evet, tırnak pidelerimiz hazır. Benim fırında 7-8 dakikada pişti. İkisini attım, ikisini çıkardım öyle. İkisi pişer ki ikisini hazırladım, hemen attım. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.